Ay kurban olayım ben sana, kurban olayım ben sana. Senin de evlat sahibi olduğunu göreceğim ya. Artık ölsem gam yemem biliyor musun? <laughs> Ne o? Sen de çok mutlusun. Ağzın böyle kulaklarına varıyor.
Mutlu olmaz mıyım anne? Düşünsene. Karım beni terk etmiyor. E güzel de bir bebeğimiz olacak. Ben daha bu hayattan ne isterim? He?
Ah inşallah, inşallah. Ali, doktorla falan konuştun mu? Bu hafıza geri gelir miymiş? Yani Allah korusun. Ya her şeyi hatırlarsa?
Size kahve yaptım.
Ah, ah Allah'ım. Gelinim bana kahve yapmış. Kendine de yapaydın ya.
Yok, hamilelere zararlıymış.
Hmm.
Sağ ol karıcığım.
Ama sohbetinize katılırım. Ne konuşuyordunuz?
Biz mi? Ee, şey diyorduk.
Ee, sana vereceğim hediyeyi konuşuyorduk.
Hediye mi?
Hı? Mavi. Bak şimdi. Bu yüzüğü ben Ali'ye hamileyken kayınvalidem takmıştı. Yani bir aile yadigarı. Artık senin kızım.
Çok güzelmiş.
Ah hep mutlu olun yavrum.
Ay çok güzelmiş. Ali şunun güzelliğine bakar mısın?
Gerçekten muhteşem. Çok da yakıştı. Annem.
Yavrum.
Ali? Neymiş canıma çok yakışan?
Safiye abla. Annem bu yüzüğü bana verdi. Bebek hediyesi için.
Annem derken yani Hasibe'yi mi kastediyorsunuz?
Yok canım. Ben, ben. Bu annesi.
Ver bakayım canım. Annem. Hani bu senin gün ışığına bile çıkartmaya kıyamadığın çok değerli aile yadigarı yüzüğün değil mi canım?
He. O Safiye. Ama artık devretme zamanı gelmişti değil mi kızım?
Güle güle kullanma abi. Annemin en gözde gelini olaraktan bak. Bana bile nasip olmadı. Demek ki kısmet sanaymış.
Teşekkür ederim Safiye abla.
Neyse ben işe gideyim artık.
Dur ben de seni geçireyim. Hem yüzüğümü güzel bir yere koymuş olurum. Öyle her gün takamam ki kıyamam.
Hadi bakalım.
Allah iyi rızklar versin oğlum. Hadi, hadi paşa.
Annem. Sağ ol.
Görüşürüz Safiye yenge.
Ah, hep böyle gül inşallah. Hep böyle iyi ol inşallah. Başka ne isterim ki Allah'ım yarabbim. Oh. Safiye. Ne oluyor kız? Ne öyle çaydanlık gibi fokurduyorsun?
Yok ya anne işte. Öyle önemli bir şey değil.
E hadi kalk git bir giyin. Gidelim bir çarşıya, alışverişler edelim. Şöyle bir havamız değişsin. Ha?
Emin misin anne? İstersen sen yeni gözden maviyle git daha iyi.
<laughs> Ay, kız kıskandın mı yoksa?
Yok canım yani. Kıskanmak demeyelim de.
He.
Bak ne yalan söyleyeyim biraz buruldum. Ya anne bizim sonuçta seninle kırk yıllık bir gelin kaynana ilişkimiz var yani. Hemen Mavi Hanım bir güler yüz gösterince böyle bir yelkenleri suya indirmeler. Böyle çok değerli çok kıymetli bir takım aile hediyelerini vermeler falan.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Kız Ali'den hamile. Ha? Bir hediye vereceğiz herhalde usulden. Öyle değil mi?
Aşk olsun anne. Eğer olaya skor olaraktan bakıyorsan ben de senin ikinci torununa hamileyim canım yani. Ben iki bir öndeyim.